Merhaba arkadaşlar, bugün ben bu oyunu tekrardan oynayacağım ama bugün değişik bir challenge deneyeceğim. Challenge değil de hani normal önceki videomda hepsini gösteriyor muyum? Bu sefer bu videoda sonucumu göstereceğim. Kaçıncı oldum, kaç tane kişi öldürdüm. Söyleyeyim. O videonun keseceğim. Ben bir şimdi keseyim bir. Evet arkadaşlar, ikinci olduk. Oh, bayağı bir kişi öldürdüm. Bayrak kapma olmasa söyleyeyim. Valla öbürküsünde inerim bak. Bu bayrak kapmaydı. Öbürküsünde inerim. Göreceğiz bakalım arkadaşlar. Ve evet, sonuç belli. Birinciyiz. Bir tane daha. Yarın bunun ikinci bölümü göre bir tane daha video gelecek. Söz yani, yarınki video. Ne birinciyim, öbürkünde birinci olabileceğim. Bakalım. Ben öyle abi. Arkadaşlar bayağı bir yapmışım. Bir baksanıza. Ben on birim ya. Gösteriyor zaten. on iki kişi almışım. Hani bir kere oldum tamam. Öbür kere yedi kere altı kere olmuş ama ben bayağı öldürdüm bak. İngilizler var, Fransız içinde. Bot alt falan başka dünyanın falan. Ama Türk'ün gücü derler ya. Oyunda bile belli kardeş. Ya bot gibi oynuyorlar ama online. Yok sıralama olmaz. Söyleyeyim, yarın hem bunun devam hem başka tane video geliyor. Video like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay. Bakın. on yedi kişi öldürdüm. Bir tane bir kere ölmüşüm. Olacak artık ya. Bay bay.